Düzce Belediyesi bünyesinde çocukların sanatsal, bilimsel ve sosyal alanlarda gelişimine destek sunmak üzere hizmet veren Çocuk Üniversitesi'nde yeni dönem başladı. Çocukların ilgi ve yeteneklerini keşfetmelerine, yaratıcılıklarını geliştirmelerine imkan tanıyan Çocuk Üniversitesi bu yıl daha zengin bir içerikle öğrencilerini karşıladı. beş ile altı yaş grubu için on bir, yedi ile on dört yaş grubu için ise on sekiz farklı atölye açıldı. Açılan atölyeler çocuklar ve veliler tarafından yoğun ilgi gördü. yedi ile on dört yaş grubunda gitar, piyano, ritim, keman, görsel sanatlar, karikatür, kukla ve maske yapımı, fiziksel gelişim, robotik kodlama, zeka oyunları, İngilizce, değerler eğitimi, doğa bilimleri ve minik şefler mutfağı atölyelerinin yanı sıra ilk kez heykel, klarnet, modern dans ve çocuk yogası da programa eklendi. beş ile altı yaş grubunda ise ritim, jimnastik, zeka oyunları, değerler eğitimi, İngilizce, doğa bilimleri, minik şefler mutfağı ve ana sınıfı atölyelerine ek olarak bale, çocuk yogası ile sanat ve beceri atölyeleri de yer aldı. Düzce Belediyesi Çocuk Üniversitesi dersleri hafta içi saat on altıdan sonra başlıyor.
Ha, onu yazdım. Onu yazdım. Şuradan ders saatlerini yazdım. Ha, onu yazdım. Onu yazdım.
Koyarım, ister buraya koyarım, hiç fark etmiyor.
Yani şöyle dur. Mesela bu böyleyse.
Sıra sende, sen koyacaksın şimdi. Evet, evet, aynen öyle. Ama sıra sende. Kaydırmadan. Eğer kaydırırsanız bu bu şekilde dışarıda kalırsa bu parçayı kabul etmeyeceğim. Bunu çekeceğim ben buradan. Şimdi sıfırdan başlıyorsunuz. Ben çekiliyorum. Siz kendiniz başlıyorsunuz.
Ben onları da yapabiliyor muyum?
Tamam, hadi sen de yap. Şu şeyi atayım da. Evet, gayet güzel.
Güzel.
Biraz daha ilave et. Biraz daha. O süper olmuş. Bakayım mikro. Bayağı iyi açmışsın. Çekeceğim. Şimdi. Devam et İkra, sen ablasını yaparken çeksin.
Sıcak, tamam.
Olay bu. Aferin sana. Bir daha en baştan başla bakalım şimdi. Değiştir burada. Evet. İşaret parmağı. En baştan gel. Aç.
Kozalar.
Evet, biz şimdi ne